Herkese merhabalar. Bugün hem güne birlikte başlayalım hem de 2021 için güzel hayaller kuralım istedik. O yüzden hadi önce birlikte güzel bir kahvaltı yapalım. Sonra da 2021 için hayal panomuzu birlikte yapalım.
Butterflies are floating like your red hair in the breeze. Spring awakening, new love takes me into lilac dreams. Lay beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp
Bugün ne yapacağız Mikail?
Bugün 2021 yılının hayal panosunu hep beraber oluşturacağız.
Evet. Biz 2020'de de aslında bir hayal panosu hazırlamıştık. Daha doğrusu Mikail evde yokken ben <laughs> hazırlamıştım onu.
Ben de uzaktan desteklemiştim.
Ama evet, birlikte yapmak istediklerimizi bir düşünmüştük, bir liste yapmıştık. Daha sonra da onları bir hayal panosu olarak hazırlamıştık.
Aynen.
Neden bir hayal panosu hazırlıyoruz? Çünkü ya ben şuna gerçekten inanıyorum. Bir şeyi gerçekten istediğiniz zaman ve istediğiniz şeyleri sürekli aklınızda tutup da onlara ulaşma yollarını düşündüğünüzde karşınıza onları gerçekleştirecek bir yol mutlaka çıkıyor bence.
Ya bir de motive ediyor insanı.
Değil mi?
Tabii. Yani evin içinde bile gezerken sürekli gözünün önünde bulunacak bir yere koyduğun zaman sürekli gözüne takılıyor mesela.
Aynen. Biz bir de evimizin baş köşesine koymuştuk. Salonun böyle en görünen yerine, hatta misafirlerimiz geldiğinde de herkes görüyordu zaten.
Aynen. Bir de kararsız kaldığımızda nereye gidelim dediğimizde elimizi rastgele bir atıyoruz. Ha bu çıktı mesela.
Evet, aslında biraz bizim için, aynen, biraz bizim için aslında rehber niteliği de taşıyor.
Uygunsa oraya gidiyoruz. Yani.
Bizim çok kısıtlı zamanımız oluyor gezmek için. O kısıtlı zamanlarda da zaten hani gidebileceğimiz yerler aşağı yukarı belli. Yani bir şöyle bir <laughs> çemberimiz var diyeyim. Ankara'daysak örnek veriyorum 3,5 saate kadar bir günlük geziye gidebiliriz diyoruz mesela.
Aynen. Aynen.
O yüzden panomuzda da genelde böyle yakın yerler var. Yani biz panomuza çok uzak yerler de var. <laughs> Onları da birazdan gösteririm.
Ama işte onlar genelde şeye bağlı oluyor. Bizim çalışma saatlerimize falan da uyması gerekiyor.
Evet, aynen.
Mesela uzun bir süre tatilimiz ve izin hakkımız falan varsa daha uzak yerlere de gidiyoruz.
Bu arada burada eğer bizi ilk defa izliyorsanız diye kendimizi de tanıtmış olalım. Ben Fatma.
Ben Mikail.
Biz ikimiz de, ben yarı zamanlı çalışıyordum ama son 2 haftadır tam zamanlı çalışmaya başladım. İkimiz de tam zamanlı çalışıyoruz.
Ama denk gelen izinlerimizi, işte yıllık izin, hafta sonu izni gibi izinlerimizi sürekli yeni yerler keşfetmek, kamp yapmak için kullanıyoruz.
Aslında bahane üretmiyoruz. Yani gezemeyiz, zamanımız yok, çok çalışıyoruz gibisinden bahane üretmemeye çalışıyoruz daha çok.
Evet. Aynen öyle.
Yani istekten sonra bir şekilde gezilebiliyormuş.
Yani bizim şu bile oluyor. Mikail'i arayıp ya aslında biliyor musun kampa gitsek sonra sabah güzel bir kahvaltı yapsak. Yarın sabah da uyanıp güzel zaman geçirsek sen oradan işe gitsen olur aslında diyorum. Aa tamam o zaman ben kamp çantasını hazırlıyorum diyor. Eve geliyorum ve direkt çıkıyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani orada bize kalacak zaman 6-7 saat bile olacak olsa, işte uyuduğumuz zamanları çıkarın sadece gezecek zamanlar 4-5 saat 6-7 saat bile olacak olsa biz bunu göze alıyoruz. Çünkü o zamanı evde harcama. Çünkü o zamanı <laughs> Dediğimiz gibi 2020 yılında güzel bir hayal panosu hazırlamıştık. Bir kısmı oldu, bir kısmı olmadı. Hatta bir kısmı belki bu sene de olmayacak. Ama bir gün olacağına inanıyoruz.
Yani ya zaten hepsi bir anda olsun diye öyle bir düşüncemiz yok.
<laughs> Aynen.
Hani hangisine yetişebilirsek zamanımızın yettiği kadarıyla elimizden geldiğince istediğimizi yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Bu sene de istedik ki 2021 yılının panosunu birlikte hazırlayalım. Hepimize motivasyon olsun ve biz de çok heyecanlıyız. Bu heyecanlarımızı paylaşmak istiyoruz. Belki siz de yapmak istersiniz. Hayal panosu dediğimiz ne? Ondan da kısaca bir bahsedelim istersen.
Hemen çıkartıyorum. Şöyle göstereyim.
Bu bizim 2020 hayal panomuzdu. 2020 yılında ne yapmak istedik? Neye sahip olmak istedik? Nereye gitmek istedik? Onları, aklımıza gelenleri, fotoğraflarını da çıkarmıştık hatta. Şu an elimizde fotoğraflar yok. Bu yılınkini sadece yazarak yapacağız.
Üşenmeyip üzerlerine saatlerini bile yazmışız, mesafelerini.
Aynen, yani buna baktığınızda
<laughs> Gerçi sen yazdın, ben yazmadım bunları.
şöyle bir tanesinden göstereyim mesela. En çok şunda belli oluyor. Aa bak buna da gittik, dur bu kalsın. Üzerlerine şöyle o yerlere kaç saatte varacağımızı bile aslında yazmıştık.
Evet.
Nerede olduğunu, kaç saatte varacağımızı. En azından çünkü... Bir dakika.
Bunlar yazarken hiç üşenmedin değil mi?
Yok hiç işemem ben böyle şeyleri. <laughs> Neyse bir dakika şimdi uzatmayalım o zaman. Hep birlikte önce 2020'de neler yapmışız ona bakalım. Sonra da 2021'in hayal panosunu hazırlayalım.
Hayallerini.
Yani aslında bugünün konusu birlikte hayal kurmak.
Hadi bakalım o zaman.
Tamam.
Çanakkale. Çanakkale'ye bu sene 2020'de gidemedik ama 2021'de hayal panomuzda yerini alacak.
Hayal panomuza yine ekleyebiliriz. Ben bir tane seçeyim.
Tamam.
Ya bu da, ben bunun aslında şöyle göstereyim. Umarım <laughs> görünüyordur bu arada.
Ben bunu şey için koymuştum. Hakikaten toprakla, bitkilerle biraz daha ilgilenmek istiyordum. Ama bitki dediğimde ben sukulentleri, kaktüsleri çok seviyorum. Büyük bitkilerim de var.
Var zaten buralarda.
Aynen, onları da göstereyim. Büyük bitkilerim de var. Şu da mesela benim için anlamı çok büyük. Annem hediye etmişti onu bana. Çok seviyorum aslında. Biraz da böyle uğraşmak istiyordum ama tam olarak istediğim gibi olmadı. Ama evimin bir köşesini en azından küçük bir sukulent bahçesine çevirmeyi başarabildim.
Güzel bir hobi aslında.
Evet. Bunu 2021'in hayal panosuna koymuyorum. Çünkü şunu fark ettim. Kendime çok fazla yükleme <laughs> yapıyorum bazen. Şunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu yapacağım diye. O zaman da biraz fazla baskı hissedebiliyorum üzerimde. İlgilenebilirsem ama bunu da yapacağım.
Şimdi ben bir şey buldum.
Aa evet.
Ya burayı var ya 3 defa gitmeye çalıştık. Ne 3 belki de 5 defadır.
Yani 3 kere kesin planlı gitmeye çalıştık.
Hiç. Hatta biz orada bir oteli bile kiralamıştık.
Ya evet, sevgililer günüydü geçen sene.
Aynen. Gidememiştik. Neden gidemedik?
Ve normalde biz sevgililer günü falan kutlamayız. Bir heveslendik, heyecanlandık ya evliyken işte ilk sevgililer günümüz, hadi plan yapalım diye.
Evet, burası Kapadokya.
Kapadokya.
Yani buraya gitmeyi çok istedik aslında.
Her şey hazırdı. Birincisinde ben belimi sakatladım. O yüzden gidemedik. Yataktan kalkamıyordum.
Bu 2021'deki en önemli hayalimizden birisi.
Evet. Hatta oteli moteli geçtik. Biz 2021'de Kapadokya'da bir gün batımı ve gün doğumu izlemek istiyoruz. Nereden?
Kesinlikle.
Çadırımızdan. <laughs> Ya da belki de başka yerlerden.
Ya da
Onu konuşacağız.
nokta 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 sonra.
<laughs> Ben mi seçeyim?
Evet.
Ya ben bunu çok istiyordum. Tabii Mikail'i buna ikna etmem biraz zaman alabilirdi belki ama. İnşallah şöyle göstereyim. Bu hani koşu, yürüyüş falan oluyor. Üzerinize boya atıyorlar ya. <laughs> Ben bu tür şeyleri çok seviyorum.
Bakayım o nasıl bir şeydi o? He, tamam.
Koşarken üzerine boya atıyorlar ya. Tabii bu sene zaten her şey iptal oldu. Yani çoğu şey fırsat olmadı ama ben 2021'e bunu da koymak istiyorum. Böyle bir deneyim.
Olabilir. Kısmet.
Yani parkuru tamamlar mıyız bilmiyorum ama.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Neresiymiş burası?
Hatay'dan bir yer geldi bu defa.
Benim memleketim. Tam zamanlı gezmeye başlarsak biz memleketlerimizden başlamak istiyoruz. Çünkü ikimiz de memleketimizi aslında çok yeterince tanımıyoruz bence ya.
Aynen. Yani çok hakim değiliz.
Aynen. Neresiymiş burası?
Burası Değirmendere Şelalesi Hatay'da. Aslında çok güzel görünüyor. Sen gittin mi hiç buraya daha önce?
Yok ama bence buraya bu sene de muhtemelen gidemeyiz. Çünkü Hatay'a, Adana'ya gidişlerimiz bu sene de sadece aile ziyareti için olabilir.
Yani bayağıdır gidemediğimiz için.
Aynen. O yüzden bunu bu sene eğer olursa zaten gitmeden önce bakıyoruz nereye gidebiliriz diye ama hayal panosunu çok fazla doldurmak istemiyorum bu sene. Biraz daha böyle net, belli, çok istediğimiz şeyler olsun istiyorum.
Kesin gidebileceğin yerler mi? Ha.
Bende mi sıra?
Evet.
<laughs> Şunu göstereyim mi? Yoksa sonra mı? Sonlara doğru mu gösterelim onu?
Sonlara doğru gösterelim.
<laughs> Tamam. Aa, ben şeyi göstereyim. Dur şunu.
Aa, evet.
Dediğimiz gibi buraya biz sadece gitmek istediğimiz yerler değil ya, bu sahip olmak istediğiniz bir şey de olabilir. Biz mesela
Aynen. 2020'deki en büyük hayalimizden biriydi.
aynen drone almak. Ya niye drone almak istiyorduk? Çünkü hakikaten çok farklı bir açıdan bakmış oluyorsun gittiğin yere.
Tabii ki aynen. Ya bir de
Ve o manzaranın uzaktan görünümü, hani nerede olduğumuzu daha böyle bir kavramamıza yardımcı oluyor sanki, değil mi?
evet
Bu mesela oldu. Drone aldık. Aslında şundan da bahsetmek istiyorum. Bu bir şeye sahip olmak biraz aslında tercih meselesidir. Biz mesela birçok lüksümüzden vazgeçip şunu almaktan gayet memnunuz, değil mi?
yani tabii ki çok memnunuz yani.
Bizim pandemiden önce de çok fazla dışarı çıkıp yani bu kafelerde, restoranlarda zaman geçirme alışkanlığımız zaten yoktu. Biz bu tür şeylere para harcamayı seviyoruz.
Aynen. Hatta ilk başta ben çok basit bir drone alma gibi bir düşüncem vardı.
Şu 300-500 liralıklar var ya, aslında çocuklar için falan daha çok satılan.
Şu BİM'de satılan veya da aynı çocuklar için satılan. Onlardan düşünüyordum. Sonradan vazgeçtim. Yani almışken biraz daha iyisini alalım. Hem kendimizi geliştirelim istedik.
Aynen.
Hiç de pişman olmadık açıkçası. Gayet iyi yani.
Ay hiç olmadık yani. Hala taksidini ödüyoruz sanırım ama <laughs> asla pişman değilim.
Olsun valla.
Onunla ilgili de isterseniz video çekebiliriz. Biz DJI Mavic Mini aldık.
Aynen onun için ayrıca video çekmeyi düşünüyoruz.
Aa, bu o zaman <laughs> sırası gelmişken önceki videolarımıza da bakabilirsiniz. Gezi videolarımız vardı. Mesela Batı Karadeniz turunu bitirdik biz Kasım'da. Bir haftalık bir Batı Karadeniz turuna çıkmıştık.
Evet.
Çadırımızı aldık, arabamızı mini bir eve çevirdik ve o şekilde gezdik bir hafta boyunca. Onu izlemek isterseniz de yukarıda yine bulabilirsiniz. Aynı zamanda videolarımız hoşunuza giderse, faydalı bulursanız da bize önerilerde de bulunabilirsiniz. Şunu çekin, şunu merak ediyoruz gibisinden.
Tabii.
Bizden haberdar olmak için de YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Zili açarsanız her video yüklediğimizde size bir bildirim gelir. Bizden haberdar kalmış olursunuz.
Ve aynı zamanda Instagram hesabımızı da takip edebilirsiniz.
Oradan da anlık olarak bir geziye gittiğimizde o an neler yaptığımızı, geziden döndüğümüzde de gezdiğimiz yerlerle ilgili güzel fotoğraflar çekip paylaşmaya çalışıyoruz.
Fotoğraflar falan. Aynen.
Kendimizi de geliştirmeye çalışıyoruz. O zaman drone yapılanları şuraya koyalım mı? En son belki bakarız.
Tabii.
Tabii yaptığımız her şey burada değil ama ben şu an şu bütün hepsinin içerisinde <laughs> en ulaşamadığımız <laughs>
Ben tahmin ediyorum, dur bakalım.
hatta ulaşmayı bırak koşarak uzaklaştığımız <laughs> bir tanesini paylaşacağım.
Ben tahmin ediyorum çıkacak olanı.
Biz bir ara gaza geldik. Baya böyle kilo verme, işte kas yapma, vücudumuzu düzeltme falan diye.
Kilo verme, kas yapma, <laughs> spor yapma.
Ve o yüzden de ikimizin de aslında hayali olan şunu panomuza koyduk.
Peki ne oldu biliyor musunuz?
Göbekler bildiğin daire oldu şu an.
Baklava yapalım derken bol bol baklava yediğimiz <laughs> bir yıl oldu aslında. Bunu ben hayal panosuna koyalım mı?
Bence her zaman bir hayalimiz olsun o.
Değil mi?
Tabii. Yani sağlıklı olmak her zaman iyidir.
Fit olalım. Fit olalım, baklava yemeyelim, baklava <laughs> yapalım diye. O zaman bunu bu seneki hayal panomuza da koyacağız.
Şimdi baklava yapalım diyorsun da normal baklava mı yapacağız fırında? Ondan mı bahsediyorsun?
Yok.
Ha.
İstiyorsan ama deneyebilirsin. <laughs> Hiç hayır demem yani.
Hala da hayır demiyoruz. <laughs> Sıra bende.
Bakayım. O zaman şunu da çıkarayım çünkü yanlışlıkla ikisini de koymuşum. Demek ki ne kadar çok istemişsem.
Evet. Burası Nallıhan. Nallıhan Kuş Cenneti. Ankara'daki en güzel yer diyebilirim buraya. Biz bir defa gittik ama tamamlayamadık. Böyle istediğimiz gibi bir gezi olmadı.
Evet.
Günübirlik gibi bir şey. Oradan geçerken uğramak gibi bir şey oldu.
Karşıdan gördük sadece.
Aynen karşıdan gördük. Ama bu sene kesin olması gereken, olması lazım dediğimiz bir şey yer. Yani gitmemiz lazım buraya.
Ya birkaç hafta önce, evet birkaç hafta önce bile aslında gitmek istiyorduk. Neden ikisini tekrar tekrar göstereceğim. Neden ikisini bir göstermek istedim? Şöyle göstereyim. Şunu ve şunu koymuşum ben buraya. Bu Nallıhan'ın uzaktan görünmüş hali. Bu da üzerinde trekking yapılabiliyor. Yani yürüyebiliyorsunuz bu renkli dağların üzerinde. Kız Tepesi diyorlar buraya. Bunun ikisini koymuşuz ya. Biz karşıdan görme fırsatı yakalayabildik. Ama ne yazık ki en çok istediğimiz trekkingi yapamadık.
Evet.
Şunu karşıdan gördüğümüz için o tarafa koyabiliriz yaptıklarımızın arasına. Ama trekkingi yapmadık ve kesinlikle bu sene <laughs>
Trekking ya da ve kamp. Kesin düşünüyoruz yani.
evet, trekking ve kamp için ben bunu tekrar hayal panomuza koyalım derim.
Evet, burası Zamantı Irmağı. Ben Kayseri'de diye biliyorum burayı. Burası çok güzel bir yer. Hem buraya gitmeyi hem de Kayseri için bir yer daha var. Bilinmeyen bir yer. Muhteşem bir yer aslında.
Ha, onu da belki birazdan yazarız.
Ora aynen.
Gitmek istediğimiz yerleri yazarken yazarız.
Aynen.
Bunu en son gösterelim. <laughs>
Tamam. Şunu alayım ben de.
Ya onu ben alacaktım.
Öyle mi? Ama ben aldım artık.
Yok yok sen al. Tamam. <laughs>
Burası bizim gittiğimiz bir yer.
Evet.
Güzelcehisar Lav Sütunları. Amasra'daki.
Batı Karadeniz turumuzu izlerseniz zaten görürsünüz. Güzelcehisar Sütunları ile ilgili de kısa bir bölümümüz var.
Aynen.
Benim nasıl çocuklar gibi mutlu olduğumu <laughs> görebilirsiniz onda. Şöyle bir fotoğraf koymuşum.
Evet, tabii.
Tamamen bu ortam olmadı ama fotoğraflarını yine koyacağım. O zaman bunu da yaptığımız şeylere, gerçekleşen hayallerimizin arasına koyuyoruz.
Şuraya koyuyorum. 2020'de yapmak isteyip de yapamadıklarımızdan.
Aslında bir nevi yaptık. Yani karda yapmadık bunu ama ateşbaşı keyfi bol bol yaşadık aslında.
Hani karda yapamadık, hani kışın yapamadık. Aynen. Bu benim en büyük hayalimden biri. Karda kamp kurmak.
Evet. <laughs>
2021'de bu da olacak diye düşünüyorum.
Hatta bunu evet 2021 hayal panosuna da ekleyelim.
Burası son Batı Karadeniz turumuzda gittiğimiz yerlerden Ilıca Şelalesi. Muhteşem bir yer. Buranın sonbahar havasını yaşadık.
Evet. Yani
Burada tabii gitmediğimiz yer de var. Küre Dağları'nda.
evet ya, onu yazacağız birazdan. Lütfen yazalım.
Onu not aldık.
Horma Kanyon, Küre Dağları videomuzu izlerseniz zaten göreceksiniz orada. Gitmek istediğimiz bir yer daha vardı. <laughs> Çok çabaladım, koştum. 2 saatte yürüdüğümüz yolu geri dönmek için yarım saatte yetiştim koşarak.
Aynen.
Ama yine de gidemedik. <laughs> Hala kanayan bir yaramdır.
Neyse ki en azından Ilıca Şelalesi'ni gördük.
Evet, Ilıca Şelalesi
Horma Kanyonu'nu.
Horma Kanyonu'nu görmüştük. Hatta Horma Kanyonu'nun da burada bir fotoğrafı olacaktı. Heh.
Var mı onda?
Evet, onun da var.
Aa, çok iyi.
Onu da o zaman ben göstermiş olayım.
Zaten
Zaten Ilıca Şelalesi'nden
yürüme mesafesinde aynı yerde zaten.
Horma Kanyonu'na da gittik. Efsane büyüleyici bir yerdi. Bu tür yerlere hafta içi gitmenin de çok büyük avantajı oluyor.
Bak sana da gittiğimiz yer çıktı.
Evet. Çünkü ben aradım onu, buldum. <laughs> Başka neler var?
Bir tane daha elime attım bak. Çok güzel bir yer sanırım burası da.
Burası neresi? Aa, biliyor musun neresi olduğunu?
Bura neresi bakayım, yok çıkaramadım. Sülüklügöl gittiğimiz yer.
Evet.
<laughs> Yine bana çıktı.
Buraya kardeşimiz ve ailesiyle gitmiştik. Aa, buraya da gittik. Aa evet.
Burası neresi?
Çamlıdere Barajı.
Aa, çok güzel bir yer. Çamlıdere. Ankara'nın en güzel yerlerinden.
Ankara Çamlıdere. Zaten biz Ankara ve çevresinde gezilecek yerlerle başladık. Yani daha çok böyle Ankara'nın hakikaten çok güzel yerleri var.
Tabii aynen.
Oraları biraz keşfedip göstermek istedik. Bu memur şehri, gri Ankara algısını kendimiz de aşmak istedik. Herkesin de aşmasını istedik.
Bazen merak etmek işe yarıyor.
Evet. Zamanımız olsa işte tam zamanlı gezebilsek daha neler yapacağız. O zaman bunu da yaptıklarımızın arasına koyuyoruz.
Evet, YouTube kanalı açtık bu sene.
Evet. <laughs>
2020'nin kalan en büyük hatırası sanırım bu.
Bunu evet 2020'nin başında
Çünkü bütün hatıralarımızı, anılarımızı burada topluyoruz yani.
evet 2020'nin başında istiyorduk zaten biz bunu. Biraz sonlarına doğru açmış olduk 2020'nin aslında ama bir başlangıcı sonuçta yaptık.
Aynen.
Yaptıklarımız arasına koyuyoruz. Şunu da evren bizi yanlış anlamış olabilir bu noktada. <laughs> Önünde fotoğraf çekilmiş bir çifti koyduğumuz için muhtemelen içine giremedik ama önünde fotoğrafımız var. <laughs>
Olsun ama yine de Yedigöller'de kamp kurduk.
Evet, Yedigöller'de 2 günlük bir kamp kurmuştuk.
Güzel bir vakit geçirdik.
Yine onun da videosu var Batı Karadeniz turu serimizin arasında. Şuradan izleyebilirsiniz. Bunu bence her sene koyalım.
Evet. Çünkü o bizim gerçekten hayalimiz.
Bizim hayalimizde şöyle bir dağ evine sahip olmak var. Yani buraya sadece gitmek değil, biz böyle bir dağ evine sahip olmak istiyoruz ve bunu bıkmadan usanmadan her sene koyacağım.
Aynen.
Çünkü her sene için bir ihtimal var bence.
Yani karşımıza hiç beklemediğimiz bir fırsat çıkar belki.
Aynen.
Ve gerçekleştirebiliriz. Bunu bıkmadan, yılmadan her sene hayal panomuza koyacağız.
Ev olarak da en büyük hayalimden biridir benim de.
Biz tenis oynuyoruz. Zaten öyle tanışmıştık. 2021'de daha çok tenis oynayalım. Onu ekleyeceğiz. Aslında bir yandan o zaman şu an 2021 hayal panosuna da giriş yapmış olduk, değil mi?
Hı hı.
İlla böyle bir poz <laughs> olması gerekmiyor ama bence bu sene belki yaz tatiline çıkabilirsek bunu yapabiliriz. Yani dalış kursu alıp dalmak istiyoruz.
Neresi?
Başladık.
Şimdi burada en sevdiğim şeyle başlamak istiyorum. Bu orada da Perşembe Yaylası. Burayı kesinlikle görmek istiyorum ya.
Hı hı.
Muhteşem bir yer. Gerçi Karadeniz'de kötü olan bir yer yok ki. Her yer çok güzel. Ama burası ayrıca bir hayal oldu benim için ya.
Evet.
Burayı çok merak ediyorum. Artvin ben çok sevdiğim bir yer. Artvin'i böyle gerekirse var ya adım adım gezmek istiyorum ya.
Değil mi?
O kadar çok seviyorum. Aa, bu ne? Bizim bu. Bizim sayfamız bu.
Bizim Instagram sayfası. 30 bin yaz.
He. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi bizim Instagram sayfamız ilk açtığımız zamanlar.
Evet, Pabuçlar Firarda Instagram sayfası. <laughs> Burada kaç tane takipçimiz varmış?
Şimdi Fatma bunun üzerine demiş. Dur bakayım.
30 bin. <laughs>
462 takipçimiz varmış burada.
Senenin başında.
Evet sayfayı ilk açtığımız zamanlar. İşte Fatma üzerine 30.000 yazmış.
Yani 2020'nin sonunda 30 bin takipçimiz olur herhalde ya diye düşünüyorum.
Ben de demiştim ki o zaman 10.000 yazsın. 10.000'le bir sene daha ilk başta 10.000 olursa gayet iyi demiştim.
Kaç oldu?
10.000'in dörtte biri mi oldu? <laughs> Neyse olsun. Yine de siz Fatma'yı kırmayın, 30.000 yapın bu sene. <laughs> Şeker Kanyonu. Bu Kastamonu'da mıydı?
Aa, az kalsın yok, Karabük'te gidecektik de zamanı denkleştiremedik ya.
Karabük. Karabük. Şeker Kanyonu. Bu Karabük'te. Aslında yakın gidebiliriz. Bize mesafesi 3 saat buradan.
Buna zaten Batı Karadeniz turunda gitsek mi dedik, sonra 3 saat olduğunu görünce de daha uzak yerlere gidelim demiştik.
Aynen. Aynen. Hani daha sonra kısa zamanlarda falan gideriz düşüncesiyle ertelemiştik.
Aynen. Yani 30'a böyle bir buçuk günümüzün olduğu bir zamanda.
Aynen.
O zaman bu bence olsun ya, yine hayal panomuzda durmaya devam etsin.
Tabii tabii onlar yakın. Evet.
Kar kampı. Bunu kesinlikle denemek istiyoruz. Hatta yakın zamanda belki güzel kışlık tulumlar da alırız. Bu kitap köşesini yapabilirdim ama yapmadım. Çünkü artık eve eşya almayı bıraktık. Çünkü şu an elimizde yeterince eşya olduğunu düşünüyoruz. Daha fazlasına ihtiyacımız olmadığını düşünüyoruz. O yüzden de ya şu an zaten okumak istediğim kitaplar benim komodinimin üzerinde duruyor. Okuduğum kitaplar yatağın sandığında duruyor. Yani eve eşya almayı hakikaten de bıraktık. Çünkü eşyaya para harcamaktansa yeni deneyimler yaşamaya para harcamak istiyoruz.
Kesinlikle daha mantıklı bir harcama oluyor.
2021'in en büyük hayaline geldik. Yani bu artık hayalden çıkmış, planlanmaya başlamış, ulaşılabilmek için ilk adımları ne zaman atsak diye düşündüğümüz bir şey.
Evet, 2021'de en çok istediğimiz ve yapmaya çok yaklaştığımız bir konu bu.
Sen bunları göster. Ben de şunları hadi birlikte gösterelim mi?
Tabii şöyle görünecek şekilde tutayım.
2021'de sahip olmak istediğimiz, en çok sahip olmak istediğimiz şey bir karavan.
Mini bir karavan. 2 senedir hayalimiz bu bizim. Geçen sene bayağı bir aslında yapmayı düşündük, niyetlendik.
Niyetlendik, evet.
Olmadı. 2021'de umarım bir aksilik çıkmaz, olur. Çünkü bayağı bir araştırmaya başladık.
Yani umarım 2021 bol bol karavanı nasıl yaptık, karavanımızın elektrik aksamını nasıl bağladık, mobilyalarımızı nasıl yerleştirdik, nasıl yaptık gibi videoların geleceği bir yıl olur. Videoların geleceği diyorum çünkü yani bundan bol bol bahsettiğimiz ve bu hayalimizi gerçekleştirdiğimiz bir yıl olmasını istiyorum. 2020'yi böyle tamamlamış olduk. Burada yine işte hani dağ evi olursa nasıl bir şey olur gibisinden bazı hayaller. Bunu panomdan asla çıkarmayacağım. Bu karavanlar zaten panonun baş köşesinde duracak. Hayal panosu hazırlamak için böyle renkli kağıtlarımız var. Şöyle. Bunları kullanacağız. Rengarenk olmasını istiyoruz. Renkli kalemlerimiz var. Hadi yapalım o zaman. 2020 hayal panomuzdan 2021 hayal panomuza aktaracaklarımız bitti. Şimdi de kağıtlarımızı, renkli kalemlerimiz de burada.
Bunları bu şekilde hazırladık.
Orada eksik kalan şeyleri bunlara yazacağız. 2021 yılında, 2020 yılında hep ertelediğim Tuz Gölü'nde gün batımı kampını yapacağım.
<laughs> Onu ben yazacaktım.
Hayır, o benim hayalim.
<laughs>
Into lilac dream.
Tuz Gölü'ne gidip de göremediğimiz flamingo kuşlarını görmeyi.
Beside me, whisper softly your sweet empathy. Crisp reflections on the water of you.
Kayseri'de Yedi Göller diye bir yer var. Çok bilinen bir yer değil burası. Burayı mutlaka bu sene görmek istiyoruz.
Ve burada kamp kurmak istiyoruz.
Now you are someone I rely on. You make Me feel real. Summer days that drift away as we lay in the field. Dandelions everywhere. Darling, make a wish. I close my eyes as I make my
2021 yılının panosunu hazırladık.
Bence panomuz çok güzel oldu. Umarım 2021 yılını bitirirken de birlikte bu panoya bakıp şunu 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 yapmışız, aa bak bunu da yapmışız diyebiliriz. Eğer siz de hayal panosu yapmak isterseniz yaptığınız hayal panolarını Instagram hesabımızda bize etiketleyerek paylaşmayı unutmayın.
2021 yılından çok ümitliyiz. Umarım bizi hayal kırıklığına uğratmaz.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz gezdiğimiz yerleri de böyle arada ufak tefek bu şekilde şirin şeyler de paylaşmaya devam edeceğiz. Yani hem kendimizi paylaşacağız hem gezdiğimiz yerleri paylaşacağız biraz da.
Kısacası bizi takipte kalın.
out of love. And maybe I've ignored the signs.
Salonumuzun baş köşesinde duracak.
I tend to romanticize. And maybe you try too many times to tell me you're done just getting by. No, can we fall back to place?